Bir zamanlar Sivas'ın taşlı sokaklarında yaşayan küçük Hamza vardı. Hamza, dedesiyle birlikte eski bir konakta kalır. Dedesinin anlattığı birbirinden güzel hikayelerle büyüdü. Bir gün mahallelerine yeni bir aile taşındı. Ailenin oğlu, yaşıtı olan Suriyeli Ömer, dilini bilmediği için kimseyle iletişim kuramıyordu. Hamza, Ömer'i ilk gördüğü andan itibaren ona yardım etmeye karar verdi. Dedesinden öğrendiği Arapça kelimelerle Ömer'le konuşmaya başladı. Beraber oyunlar oynadılar, sokaklarda koşturdular. Hamza, Ömer'e Türkçeyi öğretirken Ömer de Hamza'ya kendi kültürünü anlattı. Zamanla Hamza ve Ömer sadece arkadaş değil, iki kardeş gibi oldular. Hamza, dedesinin "Dilini bilmesen de kalbinin dilini anla" sözünü hayatına geçirerek farklılıklara rağmen sevginin ve anlayışın her şeyi aşabileceğini öğrendi. Ömer de Hamza sayesinde yeni bir hayata başlamış, yeni bir yuva bulmuştu. Gönülleri sevgiyle dolan bu iki çocuk birbirlerine destek olarak güzel bir dostluk örneği sergilediler ve mahalleye yeni bir soluk getirdiler. Ve mahalleye yeni bir soluk getirdiler.